Adam gibi adam. Çok teşekkür ederim.
Allah mahcup etmez. Allah sizlere karşı mahcup etmez. En önemlisi o. Beraberiz. Kader, kader birliği yaptık. Allah razı olsun. Sağ olun. İnşallah Allah hayırlısıyla varmayı nasip etsin. Allah razı olsun. Amin. Hep dolaşıyoruz. Çok iyi ediyorsunuz. Şu on dört Mayıs'tan sağlam bir şekilde çıkalım istiyoruz. Tamam, aynen. Çalışmadan olmuyor. Allah'a emanet olun abi. Rast gelsin.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili ve Sakarya Milletvekili Levent Bülbül seçimlerle ilgili olarak önemli açıklamalarda bulundu.
Sahada çok olumlu tepkilerle karşılaşıyoruz. Ee, Sakarya'da e, çok ciddi ölçüde e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakı'na ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne teveccüh olduğunu e, ifade edebilirim. E, neticeyi sandık belirliyor tabii ki. E, ama e, her parti hedefini yüksek tutmak, e, çok büyük motivasyonla çalışmak durumundadır. Bizim sekiz adayımızın sekizi de e, kazanacakmış gibi e, bir motivasyonla şu an sahada. E, muhalefet de e, Türkiye'de bir şeyler e, söyleyebilmesi lazım. Diğer hususlarda konuşacakları bir şey olmadığı için e, diğer meselelerde e, konuşmaya başladıkları zaman işin içinden çıkamayacakları için e, onlar soğanla patatesle bu işi e, yürütürüz diye düşünüyorlar. Fakat e, kötü bir haber, e, yeni mahsul çıktı, soğan ucuzladı. E, artık soğan da yok. E, soğanla vatan aynı şey değildir. Bir tarafa soğanı koyup öbür tarafa vatanı koyduğunuz zaman bu milletin tercihinin vatandan yana olacağını e, herkes çok iyi bilmektedir. Ama on dört Mayıs seçimlerinde siz terör odaklarıyla ve terör örgütünün siyasi uzantılarıyla beraber bir e, siyaset yürütüp e, Türkiye'ye bu bir çözümdür, e, bir efendim e, iktidar e, ümididir diye göstermeye çalışırsanız e, çakılırsınız yerin dibine. E, şu anda da e, gidişat e, onu gösteriyor. E, geniş halk kitlelerinin karşısına e, çıkabilecek bir cesaretlerinin olmadığını siyaseten e, görüyoruz. İnsanlarımızın büyük bir tepkisi var. E, bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımız her gün bir e, yeni bir e, müjdeyle, her gün e, milletimizin göğsünü kabartacak yeni bir takım gelişmelerle milletimizin karşısına çıkarken e, karşı taraf, efendime söyleyeyim, tırnak içerisinde e, hayat pahalılığını e, gerekçe göstererek veya onlar üzerine giderek diğer alanda yaptıkları e, karanlık işleri, karanlık işleri gizlemeye çalışmaktadırlar. Fakat gördüğümüz o ki e, vatandaş e, onların gizlemeye çalıştıkları her şeyin farkında. E, hayat pahalılığını da e, çözecekse yine Cumhur İttifakı ve Sayın Cumhurbaşkanımız çözer diye düşünmekte. E, Sakarya e, on yedi Ağustos sonrasında e, yani yaşanan acılardan sonra E, gerek yapı denetimi, gerek imarla alakalı, imar mevzuatı ile ilgili olarak diğer hususlarda e, son derece tedbirli bir şekilde yoluna devam etmeye çalıştı. Yeni, yeni yapılan ya, e, binalarla alakalı bir sorun olacağı kanaatinde değiliz. E, bunlar zaten iki veya üç katlı e, yatay mimariye uygun şekilde gelişmiş e, yapılardır. Belki burada değerlendirilmesi gereken deprem geçirmiş, doksan dokuz depremini geçirmiş, sağlam kaldığı ifade edilen yapıların durumunun ne olduğu ve ne olacağıdır. E, bu konularla ilgili olarak kentsel dönüşümle ilgili devletimizin açıkladığı imkanlar e, son derece önemli. Bunların da Sakarya'da e, ıskalanmaması gerektiğini ve bunların da e, değerlendirilmesi, değerlendirmeye alınması gerektiğini düşünüyoruz. E, buralarda da bir yenilemenin yapılması uygun olacaktır. E, kamu binalarında, okullarımızdan hastanelerimize, diğer kamu hizmetlerinin görüldüğü yerlerde e, tekrar gözden geçirilecektir. Binalarımızın çoğunun yeni binalar olduğunu e, biliyoruz. Sakarya'da raylı sistemin olması gerektiğini e, düşünmekteyiz. E, Sakarya'da e, farklı güzergahlarda e, bir raylı sistem e, düşüncesi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızda da var. Bunu hedeflediğini biliyoruz. E, bununla alakalı hızlı bir takım gelişmelerin en azından bütün hatlarda, bütün güzergahlarda olmasa da e, bir yerden bu işin başlaması gerektiği e, kanaatindeyiz. Düşünce olarak değil, sahada gördüklerimi ifade etmek gerekirse e, ikinci tura kalması imkansız. Sayın Cumhurbaşkanımızın kesin zaferiyle inşallah birinci turda bu iş bitecek.